Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört. Bugün e, diğer arazimize geldik. E, bu arazimizi de yer fıstığı ekeceğiz. Bu arazimiz e, yirmi yedi dekar. E, bu arazimiz, bu arazimizdeki toprak yapısı e, sazlık dedikleri e, saz toprağı. Ondan dolayı e, biraz ağır bünyeli bir toprak olduğu için e, bura, bu, bu arazimizi de e, bu arazimizde de yer fıstığını sırta ekim yapmaya karar verdik. E, sırtı çektikten sonra sırtı yenileme şansımız hiç olmadı. Havalar bu sene yağışlı gitti. Yağışlı gittiği için e, sırtı yenileyemedik. Ye-, sırtı yenileyemeyince bu sefer de e, yabancı ot popülasyonları oluşmaya başladı. Şöyle baktığımız zaman farklı farklı yabancı otlar var. Yaz otu olan sirkene varana kadar birçok yabancı otla karşılaşıyoruz. Bu arazimize de şöyle baktığımız zaman, şöyle şu aralara baktığımız zaman daha çamur. Çamur geliyor. Çamur geldiği için sırtı tazeli, tazeleyemiyoruz. Ondan dolayı e, ot ilacı kullanacağız. Yabancı ot ilacı. Glifosat dediğimiz e, yabancı ot ilacımızı kullanacağız. Şimdi etrafımız genelde e, tarla etrafımız, ya tarla komşularımız genelde şu an e, ekim yapmadığı için e, total herbisitimiz yani e, total ot ilacımızı kullanabiliyoruz. Bu şekilde e, uygulamamızı yapacağız. Şimdi farklı farklı yabancı otlar olduğu için diğer arazimiz, yani diğer kırk dört dekar arazimize göre, yani diğer e, arazimizde bir video daha çekimi yapmıştık. Orada e, yabancı ot e, çeşitliliği fazla yoktu ama burada yabancı ot çeşitliliği oldukça fazla. E, sirkene varana kadar yabancı otlarımız mevcut. Ondan dolayı e, burada e, total herbisitimizi yaklaşık dekara dört yüz gram dört yüz elli gram düşecek şekilde uygulamamızı yapacağız. E, ve Bu arazimizde e, yabancı ot, yabancı otlar oldukça ya bazı yabancı otlar küçük olduğu için e, özellikle şu an e, bir de kış dönemi olduğu için, yani tabii kış dönemi dediğimiz Çukurova bölgesinde şu an havalar yine iyi gidiyor. Havalar iyi gittiği için bu arazimizde farklı bir yöntem e, kullanacağız. E, total herbisitimiz, yani total e, ot ilacımızın içerisine e, biraz da amino asit takviyesi yapacağız. E, bu şekilde e, bitki bünyesine amino bitki bünyesine e, amino asitle beraber ot ilacımızın e, girişini hızlı bir şekilde yapmış olacağız. E, zaten kullandığımız yabancı ot ilacı da e, sistemik olduğu için e, bu şekilde uygulamamızı yapacağız. E, şu an duster, şey, traktöre doğru gideceğiz. Şimdi traktörümüze geldik. Şimdi şurada amino asitimiz var. Amino asitimizi kullanacağız. Ee, holderimiz şu an dolu bir şekilde. Bir taraftan da karıştırıcımız şu an çalışıyor. Ee, bu şekilde ilk önce e, amino asitimizi dökeceğiz. Şöyle baktığımız zaman bu amino asitimiz de e, hümik fulvik asit yazıyor ama bu büyük ihtimalle e, şilempe amino asit dediğimiz, yani bitki e, bitki posasından e, elde edilen e, şu an amino asitimizi döküyoruz. Normal şartlarda bu şekilde yapmamamız gerekiyor ama mecburen araziye geldiğimiz için e, şu an karıştırıcı bir taraftan çalışıyor. Biraz bekleyeceğiz. Suya karışmasını bekleyeceğiz. Sonra bir ambalajdan çalkalamamız gerekiyor. Bu şekilde biraz karışmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra e, herbisitlerimize takviye edeceğiz. Ondan sonra biraz iki üç dakika bekledikten sonra uygulamamızı yapmaya başlayacağız. Bir süre bekledikten sonra şimdi e, ot ilacımızı döküyoruz. Tabi bir taraftan da karıştırıcımız çalışıyor. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, ilaçlamamızı yaptık. Uygulamamız bitti. Ee, bundan sonra önümüzdeki bir hafta havalar e, güneşli görünüyor. Güneşli göründüğü için e, biraz daha bekleyeceğiz. Toprağın tava gelmesini bekleyeceğiz. Şu an ot ilacımızı uyguladık. Bundan sonra takip edeceğiz hangi e, otlara e, yani glifosat hangi yabancı otlara etkili olduğunu e, hep beraber bakacağız. Hangi yabancı ot türlerine etki ettiğini e, bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.